Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Dragon City oynuyoruz. Ama ne yapacağız? Tabii ki de size nasıl saf çıkartacağınızı göstereceğim. Ama farklı bir şekilde arkadaşlar. Gerçekten her yerde gördüklerinizden farklı olabilir. İnanın. Şimdi şunları bir toplayalım şimdi. Şunları bir şöyle hop hop. Yemeklerimizi, her şeyimizi şöyle bir alalım. Hop hop hop. Evet. Arkadaşlar işte şimdi sizlere göstereceğim. Başlayalım. İlk başta size gerekli olan nerede o ya? Bir saniye. Şurada mıydı? Bir saniye şu anda. Ha evet, burada. Çift toprak ejderhası arkadaşlar. İşte size bu gerekli. Bunu nasıl yapacağınızı eğer yani zaten bu ejderha zaten yeni bir ejderha. Var bayağıdan beri de öyle eskiden beri yok. Yeni çıkan bir ejderha. Onun çiftleştirmesini belki videoda videonun sonunda gösteririm. İşte öyle. Bu işte size bir tane çift toprak ejderhası ve bir tane arkadaşlar, sadece bir tane rüzgar ejderhası veya işte bir saf, yani nasıl desem saf değil de o büyü abi, büyüydü galiba, bir bakayım ben de. Yok, ejderhalar, kategoriler, ne bu? Ejderhalar, ejderhalar, kristal, işte öyle. Şunları bir toplayalım. Saf buz aslında. Bir saniye arkadaşlar, şu anda gerçekten kafam dağıldı. Ha, hatırladım. Evet, çift toprak galiba şöyle oluyordu. Toprakla toprağın çiftleşmesinden değil de yani. Yani o da olabilir belki. Ama büyük ihtimal yani bir toprak enleme. Neyse ya, ben videonun sonunda göstersem gösteririm. İşte arkadaşlar giriyoruz. Mesela ben burada çiftleştirmek istiyorum. Bu da bir yeni arkadaşlar, böyle seviye atlatabiliyorsunuz bunu. Şu anda atlattım. İşte arkadaşlar çift toprağımızı iki yere de koyarak deneyebilirsiniz. Çift toprak nerede? Çok aşağı indim galiba. Aynen. Çift toprak neredesin? İşte burada. Dur. Ve saf, yani nasıl desem saf değil de şunu yani mesela ben efsanevi ejderhamı koydum. Yani hangileri olur dersen şunlar olur. Efsanevi, kristal, rüzgar ve bir tane daha vardı galiba.
İşte şey, bu tüm bu elementler olur. Ama çiftleştir dediğimizde bazen oluyor arkadaşlar, dediğim gibi bakın 6 saat şu anda olmadı. İşte onu ters deneyerek şey yaparak yapacaksınız. Ve şunu da arkadaşlar belirtmek isterim. Şunu oldu mu?
Bayrağı yapıştı. Sen yapabiliyor musun?
Bir saniye. Evet, şimdi de eğer bir saf çıkarsa şu anlamına gelir.
Enes, eksik kitabın var mı senin? Bu kadar mı gerçekten?
Burada süre 48 saat falan olur. İşte öyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ay çok uzattım.
İngilizcesini istedi mi Enes?
Özür dilerim. Bay bay.